Selamlar evlat. Gaz yasalarıyla ilgili güzel bir soru parçalayacağız. Toplam hacmin beş yüz milim olduğu bir kapta bir mol helyum gazı balon içerisine yerleştirilmiş, hacmi yüz milim. Evlat beş yüzden yüzü çıkardım hidrojene, dört yüz milim kaldı. A musluğundan kaç gram hidrojeni dışarı çekeyim ki ne diyor? Balon patlasın. Balon en fazla dört yüz hacme kadar dayanabiliyormuş. Mantık ne? Hidrojeni çıkardıkça hidrojenin molü azalacak. Ona bağlı olarak onun kapladığı hacim azalırken helyumunki artacak. Yorumu böyle yapacağız. Ancak ilk yorum P V doğru orantılıdır N T evlat. Ve diyeceğim ki bu kap elastik balonla gazlar birbirinden ayrılmış. Dolayısıyla P'leri nedir? Aynıdır. Aynı kaptalar T'leri nedir? Yine aynıdır. P ve T'leri aynı olduğundan V'leri ile N'leri doğru orantılıdır. Yani evlat molleri oranı hacimleri oranına eşit. Hacimleri oranı kaç? yüze dört yüz. O zaman cancağızın molü bire dörtten hidrojenin molü dört gelecektir. Canım benim, hidrojen gazının bir kısmını dışarı aldığımda ne olmasını bekliyorum eşitliğin? Helyumun molü değişmeyecek. dörtten bir kısmını dışarı alacağım. Balonun dayanabileceği hacim kaç? dört yüz evladım. O zaman hidrojene ne kadar hacim kalacak? yüz milim. Buradan işlem yaptığımda dışarı almam gereken molümü yedi buçuk mol bulurum. N eşittir M bölü M A'dan yerine getir şamarlarsam M evlat yedi buçuk gram E seçeneği olarak parçalarım. İşin gücün rast gelsin evlat.